Aksolot severler, videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle hemen şu bir sesi alayım ha. Bugün ne yapıyoruz? Bugün en uzun tahmin eden, en uzun soruyu bilen kazanır oynuyoruz. Ve videoya geçmeden önce bir videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok sevinirim. on bin aboneye doğru gidiyoruz. Ve on bin abonede bana yardımlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bir tür hava durumu adı ver. Rainy. Hemen şöyle yapıştırdık. Türkçe yazını kabul etmiyor diyebilirim ama buralar, burada bir sürü Türk oynuyor. O yüzden sıkıntı yok. Aynen öyle. İpucumuz var burada. Bir, bir sürü şeyimiz var. Ben şu sesi açayım. Biraz tık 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 sesleri gelsin. Şöyle rainy pembe seçtim. Ve üç blok yükselecekmiş. Şimdi ne diyor? Ne diyor? Genellikle bir mayonez. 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 Aynen öyle. Hızlı verdik ve on blok fazla verecektir dedi. Mayon... Mayone... Mayonnaise. Aa, Türkçe yazını da kabul ediyor. Tamam. Ben niye Türkçe yazmıyorum ki o zaman? Türkçe yazıyorum ya. Tamam. Güneşli, tamam. Türkçeyi İngilizce olarak algılıyor. Tebrik ediyorum bunu böyle yaptıkları için. Çok çok şu an aşırı mutlu oldum şu an. Tamam. Bilmediğim hiçbir şey kalmayacak. Tamam. Güzel. Haydi bakalım. yedi blok kazandı. yedi blok daha kazandı. Ketçap, barbekü, mesela barbekü sos falan, tamam. Abi aşırı iyi oldu bu. Yükseliyor. Birazdan gidecekler tabi. dört blok yükselecekmiş şimdiki turda. Bakalım ne diyor şimdiki turda bize. En hızlı hayvanlardan biri çita diyebilirim. Hatta çita dedim. Aynen öyle. yedi blok hızlı cevapladığım için bana fazladan şey veriyor. Yo, vermiyor çünkü çita yazıyorum. Cheetah'nın İngilizcesi böyle, tamam. Şu an birinciyiz. Abi nerede ya? Göremiyorum sizi ya. Çok aşağıdasınız, göremiyorum. Niye öyle ya? Jaguar diyebilirdim ya ama gerçi çita'nın İngilizcesi daha mı uzun? Bir de İngilizceye göre bakmamız da gerekiyor ya. Jaguar falan filan, evet. O işler de var abi. Fazladan biri on saniye aldı bu arada, yoksa bu bu kadar uzun olduğunu zannetmiyorum yani. Yoksa bu bu kadar uzun değildi herhalde. Ya adam bildi ya. Ama ne yazmış? Göremiyoruz şu an ama. Lion, aslan. Abi aslan hayvan hızlı bir hayvan mı? Hızlı bir hayvan, tamam, bir şey diyemedim. altı blok yükseliyor. Herhangi bir doğal saç rengin adı. Kahverengi. Aynen öyle. Brown. Bak yazmadan önce kaç olduğu da yazıyor. O da beş. Herkes kahverengi yazacak. Siyah, black ne kadar? beş harfli. Sarı, yellow. Yellow yazsaydım keşke. altı harfli yellow ya. Harbiden. Lan kaçırdık ya. Doğal diyor. Şimdi ben buraya mor pembe falan yazamam tabii. Güzel. Su biraz daha yükseldi. beş blok yükselecekmiş bu turda suyun seviyesi. Şimdiki sorumuz ne hocam? P harfiyle başlayan bir yiyeceğin adı. Katsu. Abi doğru bu arada ya. Patates kızartması. Oy oy oy. Herkes bunu yazdı büyük ihtimal, patato diye. Abi patato dediğim patates kızartması bu arada ya. Ya o gerçi fried chicken oluyor. Yok, fried chicken ne alaka ya? Neydi oluyordu ya? İngilizcem var ya, çöktü. Tamam güzel. Patatoyu seçtik. Herkes altı aldı. Bakalım.
Ve Roblox dört yüz altmış üç bye bye mı? Bye bye mı? Ölmedi. Aa, adam ölmedi. Oğlum nasıl ölmedi ya? Adam en son Black'te kalmış kardeşim. Bu herkes pat üzerine oturabileceğim bir şey. Masa olur, sandalye, sandalye. Ama chair ya. Masa dört puan. Ee, araba olmuyor. Abi herkes yazıyor. Bir sakin olun. Sandalye diyeceğim ya. Yapacak bir şey yok. beş puan alayım tamam. Başka oturacak bir şey, yazacak bir şey bulamadım. altı blok yükselecekmiş bu turda. Herkes chair yazmış değil mi? Aynen öyle. İnsanların giy giydiği bir şeyin adı tişört. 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 Abi pantolon. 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 sekiz blok güzel. Bak onlar ne, o ne yazmış? üç, altı, o da sekiz galiba ya, değil mi? Yok. Ceket yazmış. Dress falan. dokuz blok mu? Bir şey değil mi? Zorlaşmaya başladı. Popüler bir oyunun adı. Dusty a Trip. Böyle yazılmıyor mu ya? Ee, ne olabilir başka? Ee, Burger Simulator. Popüler bir oyunun adı. Tower Defense yazsam Tower Defense. Skibidi Tower Defense. Abi Roblox'taki Allah Allah. Ne yazacağım ki dayı ben buraya ya? Şey yazsam. Cevap ver ya da öl. Aha. Vallahi tamam, bunu sayıyor. Answer or. Böyle mi yani? Oyunun ismi direkt yazılmaması mı gerekiyor? Tamam. Öldü mü bu? Ölmedi. Abi bu adam yine ölmedi. sekiz blok yükselecekmiş. Ne yazmışlar? Brookhaven yazmışlar. Takımlarda oynanan Ronaldo. Yani ünlü bir sporun adı. Basketbol. Takımlarda oynanan ünlü bir futbol. Abi futbol var. Basketbol niye yok? Ha, on veriyor bak. Ee, tenis olmaz. Masa tenisi. Al tamam ya. Basketbol yazacağım. Tamam, on bloğumuzu aldık. Bu Defne hayatım olmuş. İyi oynuyor. Ona bir ee, diş geçirmem şart. Yoksa patlayacak. Yoksa A harfiyle başlayan bir ülkeyi adlandır. Amerika. Birleşik. Ne yazarsam yazayım o şey yazacak değil mi? Ee, Almanya yazsam. Abi Al ne? Abi a ha Germany çünkü ya. Abi saçmalığa bak. A Almanya işte ya. Bu adam ne yazmış peki bu adam? Abi Avustralya nereden aklına geldi? Uçabilen bir hayvan. Kuş diye olabilir. Ee, baykuş. Kartal. Ee, güvercin. Güvercin şu an. Tamam, güvercin yazayım. Bu adam bize çok yaklaştı ya. Harbiden var ya, patlamak üzereyiz, ben size söyleyeyim. Bu dokuz blok yükselecek şu an. Oh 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 neymiş? Okulda yaptığım bir şey, bir şeyin adı. Ders. Ee, kitap okumak. yedi blok kitap okumak. Kitap okumak.
yedi kitap okumak yazdım. Ders çalışmak da diyebilirdim ama kitap okumak dedim. Bu arkadaş ne yazmış? Eşit gittiğimiz sürece sıkıntı yok. Bu ne yazmış ya? Working, çalışmak. Ya olabilir. dokuz blok gidecekmiş bu tur. Kafanın herhangi bir parçası. Beyin. Kafatası. Burun. Göz. Kafatası. Kafatası abi, yapacak bir şey yok. Daha da büyüğünü bulamadım. O adam da elendi. İkimiz kaldık. İnşallah kazanacağım. Hadi bakalım. on blok gidiyor bu tur. Bu adamın her türlü daha fazla şey yapmamız lazım. Şimdi neymiş? Popüler bir sebzenin adı. Domates. Domates sebze değil mi abi? Marul. Ee, havuç. Marul yazacağım ya. yedi blok kazandık. Adam sekiz kazandı. Adam bize bir puan yetişti şu an mesela. Tamam bir, iki. Benim biraz daha fazla hakkım var. on blok yükselecek. Umarım on bloktan daha fazla bilirim. dört, ee, kış, yaz, sonbahar, ilkbahar. Ne verirsem altı abi, dalga mı geçiyorsun? Ha ne verirsem altı ya. Mükemmel yap. Niye mükemmel verdi bana? Su seviyesi bu turda on iki blok yükselecekmiş. on iki. Pizza e, sucuk, kaşar, mozzarella yazsam mozzarella. Oy on puan. İşte bu. Ne oldu oğlum, Defne hayatım olmuş. Adam ekstra zaman aldı, görüyor musun? Görüyor musun oğlum, utanıyorum senden be. Ha? Burada ben sana saplarken yine oldu oğlum, kaldın öyle. Ya işte mozzarella diyebilirim. Abi pizzanın üstüne koy, gerçi sucuk. Bildi ama kazandım. Ya işte bu kadar. Birinciyim. Kırmızı bir meyveyi adlandır diye domates. Abi meyve domatesi niye işte? Tomato tomato. Allah Allah ya. Kırmızı bir meyveyi adlandır. Elma olabilir ama beş kiraz olabilir. Çilek olabilir. Çilek. Abi çilek nasıl kırmızı değil? Gözünü seveyim. Böyle vişne. Visne. Ee, ne dedim? Kiraz dedim değil mi? Kiraz, tamam. altı blok aldık ve birinci şu an biziz galiba değil mi? Aynen. Hepsi beş. Büyük ihtimalle hepsi elma yazdı. Abi şimdi herkes de elma göreceğiz. Bakın şimdi iyi izleyin. Bakalım şimdi herkeste elma var mı gerçekten merak ediyorum. Bak Apple, Apple, Apple abi o kadar belli ki ya her şeyde herkes elma olacağı. Güzel. Popüler bir e, Superman sekiz blok. Batman var. Wonder Woman. Abi Wonder Woman'ı sayman lazım bak gerçekten. Abi, popüler değil mi Wonder Woman? Abi gözünü seveyim nasıl ya? Allah Allah. Superman, Batman, ee, Iron Man var ama Superman daha büyük uzun galiba. Yazıklar olsun abi. Ben bunu saymıyorum bu arada gerçekten. Wonder Woman'ı sayması gerekiyor. O da bir süper kahraman. Popüler bir süper kahraman. Gerçi kahraman derken man diyor ya, erkek arıyor büyük ihtimal. Ne oldu aklıma da hiç gelmedi. Şimdi Iron Man desem dört, Man yedi o da. dört artı yedi. Ya bu Superman daha sekiz yani. Ne yazdılar? Bakalım ne yazmışlar hemen şöyle. Ee, Spider-Man her abi hepsi Superman. Bak bu adam Spider-Man daha uzun gerçekten, evet. Okulda yaptığım bir şeyin adı. Ders çalışmak yedi. Kitap okumak, sohbet etmek, dersi kaynatmak. Abi bunun o yazıklar olsun bu yoksa ya, kitap okumak diyeceğim. Ve yedi oldu, güzel. yedi e, şununla zorlanacağız gibi. The adı sıfır sıfır biraz zorlayacak bizi bence. Öyle duruyor adam, bir şeyler biliyor gibi.
Ellerinizle yediğiniz bir şey. Tavuk olabilir. Güzel. Ee, hamburger olabilir. dokuz puan. Hamburgeri yapıştırdım hocam. Daha ne olabilir başka? Şöyle düşüneyim. Pizza yok. Ee, patates kızartması olabilirdi gerçi ya. beş bak adam beş, Allah için ne yazdı acaba? Pizza. Ha, piz, kesin pizza yazdı. Bu adam pizza yazdı belli. Beni kimse yenemez bu oyunda. Beni kimse yenemez ya. Bu kadar iddialıyım. Bu kadar basit. Arkada zaten bak nasıl dans ediyorum. Hop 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 hop. Bir sağa bir sola bir sola bir sağa bir sağa bir sola bir sola hop. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi ne yazmışlar bakalım. Ne yazmış abi bu? Pizza. Banana mı? Abi bu saçmalık, bu yemek bile değil banana. Abi banana ne susa takımlarda oynanan ünlü bir sporun adı. Basketbol. on blok. Abi basketboldan daha uzun bir şey bulabilir miyim diye şu an düşünüyorum. Dur. Basketbol, futbol, e, tenis değil. Ee, F bir yazsam Formula bir. Neyse, basketbol yazacağız. En uzun o on bloğumu yapıştırdım. Bir tur hava durumu. Güneşli desem güneşli. Bulutlu. Yağmurlu. Bak şimdi abi hepsini deniyoruz. Yağmurlu. Ee, gök gürültülü. Güneşli, yağmurlu, bulutlu. Bulutlu ya. altı puan, bundan daha yükseği yoktu. otuz bir günü olan herhangi bir ayı adlandır. Mayıs e, olabilir. Haziran, Temmuz, Ağustos, e, Ekim, Aralık. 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 Mükemmel cevaplar, en uzun verdiğimiz cevaplar anladığım kadarıyla. O yüzden mükemmel oluyor ve ben de mükemmel bir cevap verdim abi. Bu kadar. We are the champions. Aynen öyle abi, adama bak. Dayı sen eğleneceksin gibi birazdan ya. Ben sana söyleyeyim harbiden. Yakında eğleneceksin gibi. Bu da October ya. October mıydı Aralık ya? Onun adı yok, December'mış. December. yedi blok yükselecekmiş bu tur. Evet, uçabilen bir hayvan adı. Şimdi ben buna papağan desem. altı blok diyor. Papağan yazdık. Abi acaba en çok uçabilen hayvan hangisi? Ben bunu çok merak ediyorum. Su yükseldi dedi ve bak yaklaştık hocam. Kaybetmeye de kazanmaya da sıkıntı yok. İkisine de yaklaştık. Dünyanın en popüler araba renklerinden birinin adı. Kırmızı, sarı, mor, yeşil, siyah, mavi, beyaz. Abi beyaz abi Allah için mesela en iyi ne acaba? Gerçekten merak ettim ya. Kahverengi. Beyaz yazacağım. O da o kırmızı yazdı büyük ama beyaz abi, yapacak bir şey yok. O da galiba siyah yazdı. Black tabi beş harfli oluyor. Aynen öyle. sekiz blok yükselecek herhalde, şu gider diye tahmin ediyorum bence. Çünkü sekiz biraz uzun bir şey. Haftanın bir gününü adlandır. Pazartesi, salı, çarşamba, çarşamba. dokuz puan. Zınk. Bu adam gitti bu arada. sekiz, e, on sekiz yükselecek zaten. Bu adam her türlü gitti abi, ben size söyleyeyim. Wednesday yazdık ve gitmedi mi ya? Dayı ölsen artık. Ölmüyor abi adam. Adam ölmüyor abi. Ee, Instagram dokuz puanmış. Facebook sekizmiş. Twitter X. Bak X'i güncellememişsiniz. Instagram dokuz puan aldık ama güncellememiş. YouTube ne kadar? üç yedi galiba YouTube.
Abi şu an ana oğlum bu adam gitti. Aa, tamam ben şok. Herhangi bir doğal seçim adı kahverengi, sarı. Abi sarı nasıl doğal? Abi doğal sarı yok mu? Gözünü seveyim, ne kadar saçma bir şey ya. Siyah, beyaz var mı? Abi beyazı puan Allah için hayatımda bundan daha saç kahverengi. Bundan daha saçma bir şey görmedim. Beyaza puan var ama sarıya yok. Yazıklar olsun. Sarı da bir şey doğal renktir. Ana. Sen de mi gittin Fizucu? Bu adamla kapışıyoruz ha. Vallahi bu dokuz blok dokuz blok hayatta bilemez bu adam. Gökkuşağın yedi renginden biri. Ee, kırmızı, yeşil, mavi. Bilmesem mi ya? Yeşil diyeyim abi hadi. beş puan. Ve eğlendin dostum. Sen de gittin fıçıcı. Sen de gitti. Oğlum gitmiyor bu adam. Niye gitmiyor ya? Allah Allah. Bir git artık be kardeşim ya. Pizza üzerinde bulunan bir şey. Mozzarella yazmıştık. Ee, soğan yazsam. Soğan varmış evet. Ee, zeytin. Pepperoni. O pepperoni bulduk ya. Mozzarella on muydu dokuz muydu hatırlamıyorum. Pepperoni bulduk. Ne ana adam gitti mi? Vallahi gitti ve kazanan biz olduk. Abi oyuna başlamak istemiyorum. Şu A F K moda falan mı alsak ya? Bir sürü kostümümüz var burada iki bin beş yüz ama oynamama gibi bir şansım yok mu abi? Allah için böyle bir saçmalık mı var abi? Oynamama, oynamak istemiyorum yani. Evet, böyle bir şansım yok. Son bir el atalım. Hocam son bir el atalım. Bu tatlı bir el olur. Kazanacağım yine düşünüyorum zaten de. Biraz zorlasınlar beni. Hava durumu. Güneşli, yağmurlu diyebilirim. Güneşli, yağmurlu, ee, karlı. Karlı. Güneşli dedim ya. Güneşli dedik hocam, yapacak bir şey yok. Adam gün, güneş falan yazdı. Gün, güneş falan filan. Gökkuşağın yeri rengi yeşil, kırmızı, mavi, mor, purple altı. Bak altı. Abi direkt bak direkt ya bu adam. Bu adam var ya yanıyor yanıyor. Bu adam şu an yanıyor. Şu an yanıyorum ya. Yanıyorum be kardeşim ya. Bir müzik aletini adlandır. Gitar olabilir dediğim gibi. Ee, cello. Ne kadar kültürlüyüm görüyor musun? Cello falan diyorum. Keman. Davul. Davul ne ya? altı blok kazandı. yedi blok kazandı. Abi ben de yazayım. Ee, gitar değil. Piyano. beş e, şeymiş. Gitar, piyano, e, flüt, kemençe, davul. Bavul ne ya? Davul. Neyse gitar. Abi gitar yazdık bakalım ya. Elleriniz dediğim şey pizza, hamburger, hamburgeri yazalım. dokuz puan alalım abi. Hamburgerden daha yüksek bir şey var ama benim için bu ideal. Hamburger dokuz puanı kaptık mis gibi. Bunlar pizza yazacak şimdi. beş harfli dört puan fark öne geçeceğim ben bunlardan ve muah, mamma mia olacak, ben şöyle söyleyeyim. Abi bunlardan çok üstteyim ya hocam, siz o kadar kötüsünüz ki. Adamlar nasıl filan okulda yaptığım bir şeyin adı. Bak buna uyumak dedi gelebilir abi. Uyu, abi uyumak mesela nasıl yok ya? Ee, kitap olabilir. Ee, teacher desem mesela bu sayılıyor mu? Sayılmıyor. Kitap okumak.
Kitap okuma yapıştır abi ya da çalışma, kitap okuma. Ne diyor? iki yüz elli blok. Şu an kadar iki yüz elli blok toplamışız abi buradan. Güzel. altı tur yükselecek herhalde. Şu e, alttaki e, abim, öz abim gidecek galiba. Popüler bir sebzenin adı. Marul. Soğan. Soğan bir sebze abi. Domates mesela bir sebze mi? Abi meyveyi de saymadı ki bu adam bunu. Domates, e, salatalık. sekiz blok. Hiç fena değil. Yazarım, rahatıma bakarım abi. sekiz blok nerede bulacağım ben öyle? Cucumber. Başka ne var? Biber. Paprika olabilir. Biber olabilir, evet. yedi blok yükselecekmiş bu tur, bakalım bu sorudaki sorumuz ne? Pizza üzerinde bulunan bir şeyin adı pizza. E, pepperoni bulmuştuk, mozzarella bulmuştuk. Onun dışında ne olabilir diye düşünüyorum. Mantar olabilir. Mantar ne kadar? sekiz blok. Ama tabii e, mozzarella mesela, mozzarella on blok abi. O mozzarella on blok. Acaba yani o yıldızlı şey ne bilmiyorum ama yıldızlı şeyi çok merak ediyorum. Büyük ihtimal Roblox elenecek bize, biz de adam sekiz blok bir şey buldu ya. Kaç? yedi değil mi? Elenmeyecek. Yazık oldu. Kırmızı meyve adlandır. Kiraz dedik. Elma zaten var ama kırmızı meyve düşünüyorum abi. Karpuz kırmızı değil ama karpuz belki şey sayılır. on bir blok ne oğlum? Ne yazdınız lan? Elma, armut. Armut kırmızı bile değil. Oğlum o, yazamadım hiçbir şey. Ana. Neymiş Allah için? Pomegranate. O ne? Pomegranate hiç. Ne bir bir ulaşım türünün aracı. Otobüs, araba, tren, uçak. Uçağa yapıştırdık abi. Uçağa yapıştırdık. Orada adam on bir puan aldı üstüne. Bir de ben yazamadım. Eksi on bir yedim bir anda ya. Of, çok canım sıktı bu durum ya. Yazmayı unuttum ya. Ya unutmadım. Sanki böyle otuz saniye varmış gibi hissettim. İki kişi gitti. Ana. Ana. Eğlenecek dediğim adamla kaldık ya baş başa. Bir gezegenin adı. Güneş, Mars, Dünya, e, Ay. Abi Ay değil mi? Mars dedim, hadi bakalım. Mars dedim. Adam gitti mi? Gitti mi abi? Ah, gitmedi ya. Gitmedi. sekiz blok yükselecekmiş bu tur. Neymiş hocam? İnsanların giydiği bir şey adı. Jacket. Dress. Ondan sonra pantolon. Pantolona sekiz puanımı alırım. Sen de öyle bakarsın Sister Simka. Sen öl artık Sister Simka. Öl. Abi adamın boğazında la, boğazında boğazında alo adamın boğazında adam öldü zaten, boğuldu adam ya. Allah için ya. Beklediğim salatalık, turşu, salata, domates, pizza. Abi birliklediğin şeyin adı ne ya? Su. Abi birliklediğim şeyin adı ne Allah için ya? Göreyim lütfen, göreyim. Ne anlattı o adam ya? Abi öldük ama ne anlattı? Son soruyu anlamadım bile.